Belirsizlik en büyük risk. Geçen hafta Türkiye'nin önde gelen finansçıları ve profesyonel yöneticilerinin katıldığı bir sohbette son gelişmeleri beraberce ele aldık. Türkiye'nin en önemli krizlerinde görev yapmış olan bu kıymetli insanların fikirlerini kısaca şu başlıklarla özetleyebilirim. Yaşananlar iki bin bir krizi değil bin dokuz yüz doksan dörtteki piyasa inatlaşmasını andırıyor. Ancak o zamanla bu zaman arasındaki fark şu, bankalar ve firmalar eskisine göre daha güçlü, insan kaynağı daha ileride, ihracat ise harika bir performans gösteriyor. Başka bir terslik olmazsa, tekrar düzlüğe çıkmamız mümkün. Dolar T L'de on üç nokta kırklar zirve oldu, bundan sonra on iki elli on üç sıfır sıfır bandında yılı bitirebiliriz. Aralık toplantısında bir yüz puan daha indirim için kendimizi hazırladık. Bundan fazlası olursa, bu bandın üzerine çıkabiliriz. Gelecek yıl Merkez Bankası faiz artırabilir, bu sebeple elinde fırsat varken faizi düşürebileceği yere kadar düşürmeye çalışıyor. Maalesef kurların yükselişiyle tedarik zincirindeki bozulma yan yana gelince, tarımdan sanayiye kadar fiyat davranışlarında bozulmalar meydana geldi, stokçuluk başladı ve ham madde ile aramalı bulunamaması sebebiyle gelen talebe cevap vermekte zorluk çekiliyor. Bazı sektörlerde ihracatçılar kur yükselişinden dolayı alıcıların iskonto talep ettiklerini söylüyorlar. Yani kur yükselişinden ihracatçının faydalandığı tezi doğru değil. Hatırı sayılır tecrübeye sahip olan iş insanları hükümetin tam olarak neyi hedeflendiğini, ana planın ne olduğunu, hatta böyle bir planın var olup olmadığını, kararların günlük verilip verilmediğini merak ediyorlar. Hiç kimsenin olan bitenlerle alakalı fikri yok. Dolayısıyla kimse iddialı bir öngörüde bulunmak istemiyor. Çoğunlukla gelecek yıl Merkez Bankası'nın kademeli olarak faiz artırmak mecburiyetinde kalacağını, seçimlere kadar meseleyi bu şekilde yüzdürmenin mümkün olmayacağı düşünülüyor. Dolayısıyla bu seviyelerden kredi alabilen alsın şeklinde yaklaşımların piyasada yayıldığını belirten çok sayıda yoruma kulak misafiri oldum. İşte konuşmaların özeti buydu. Fazla bir yoruma gerek kalmadan sizlerle paylaşayım dedim.